Arkadaşlar merhaba. Bu akşamki videomuzda an itibariyle, gün itibariyle TERAZİ burcunun başlangıcı ve bugün TERAZİ burcunu kolektif olarak bilgilerimizle, görüşlerimizle, ilmimizle beraber yorumlayıp sizlere aktarmaya çalışacağız. TERAZİ burcunu Ekim ayında neler bekliyor? Neler olabilir? Aile yaşantısı, aile yaşantısı dışında arkadaşlarıyla olan ilişkileri, iş ilişkileri ya da iş durumları nedir ne değildir? Bunları yorumlayacağız. Şundan bahsetmek istiyorum. Malum Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece bu videoyu çektiğim için açıkçası mübarek bir gece. Ve şunu yapmak istedim. Burada görmüş olduğunuz İsmi Azam Vefki. Bu İsmi Azam Vefki <clears throat> alimler tarafından, ilim sahibi insanlar tarafından bizlerin korunması için her türlü kazadan, beladan, sorundan, sıkıntıdan korunabilmemiz için Allah'ın esmaları kullanılarak hazırlanmış bir tılsım gibi düşünün. Ve ben bunu bu gecenin yüzü suyu hürmetine denir, kullanmak istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Ve sonrasında bu gecemizi de bizi izleyen, izlemeyen, beğenen, beğenmeyen hiç fark etmez. Tüm Müslüman kardeşlerimiz için koruyucu bir duamız var. Bunu yaparak bitireceğim. İnşallah hepimiz muvaffak oluruz. TERAZİ burcunda olan arkadaşlarımız Ekim ayında neler bekliyor? Neler olabilir? Neler yaşanabilir noktasında aktaracaklarım şöyle. Öncelikli olarak kararsızlıklarından ve İçlerinde bulundukları ikilemlerinden kurtulmalarının gerektiği bir ay olacak. Bu ikilemleri ve kafa karışıklıkları devam ederse Eylül ayında yaşamış oldukları ya da yaşıyor oldukları sıkıntıları devam edecekmiş gibi görünüyor. Kendilerine birden fazla yol belirlemişler ve belirlenen bu yollarda sırf kendi içlerinde yaşamış oldukları ve yaşıyor oldukları belirsizliklerden dolayı kendilerini çıkmaza soktuklarını görüyorum açıkçası. Bundan kurtulacak olurlarsa kanaatimce rahata erişeceklerdir. Sonrasında iş hayatında olanlar, çalışma hayatında devam eden terazi burçları için Ekim ayı kesinlikle atılım yapmaları gereken fikirlerini ve düşüncelerini açıkça belirtip kendilerini göstermeleri gereken bir ay olacak. Eğer çalışmayan arkadaşlarımız da varsa bu çalışmayan arkadaşlarımız da karşılarına çıkacak iş tekliflerini değerlendirip kendilerini gösterebilecekleri bir ay olacak açıkçası. Hani Ekim ayını terazi burçları için ben iyi yorumluyorum. Ama şuna da dikkat etmeleri gerekiyor kanaatimce. İhanete uğrayacakları, belki de bilemem içini bozan teraziler olursa ihanet edebilecekleri bir ay gibi görünüyor Ekim ayı. Biz tabii ihanet etme yolunu seçmeyelim açıkçası. Tasvip etmiyoruz yani genel olarak. İkili ilişkilerinde teraziler bu ay daha ılımlı, daha alttan alan ve daha yapıcı olmaları gereken bir döneme giriyorlar. Yani haksızlığa uğrayabilirler, beklenmedik tepkiler alabilirler. Hatta ve hatta kendilerinin ilişkilerini, evliliklerini taşıyan taraf olduğunu, yürüten taraf olduğunu düşünüp kendilerini haklı görseler de ben daha çok toplayıcı ve yapıcı tarafın kendileri olması gerektiğini düşünüyorum.
Parasal anlamda teraziler için bence bu ay, Ekim ayı daha doğrusu birikim ayı olacak. Hatta ve hatta birikimlerini planlayıp ticaret yapmak isteyenler, ticaretle beraber işini yükseltmek isteyenler ya da hali hazırda alım satım yapmak isteyen terazi arkadaşlarımız şunu yapmalı bence. Tek bir yatırıma değil, iki ayrı gruba bölüp yatırımlarını, paralarını, ellerinde olan mevcut birikimlerini riski azaltmaları gerektiğini düşünüyorum. Yoksa kafalarına koymuş oldukları ilk plan patlayabilir, kendilerini sıkıntıya düşürebilirler. TERAZİ burcundaki arkadaşlarım aile hayatlarında, aile içindeki ilişkilerinde de aynı bireysel ilişkilerinde olduğu gibi kesinlikle ve kesinlikle kendilerini biraz geriye çekip yapıcı olmayı tercih etmeleri gerekiyor. Hatalarının farkına varıp aile içinde, hane içlerinde kabullenip düzeltme yolunu seçmeleri gerekiyor. Ve bu aralar sosyal ilişkilerini ve ev dışındaki ilişkilerini birazcık da olsa ikinci plana bırakıp aile hayatına, aile içindeki anne baba kardeş ilişkilerine daha çok yönelmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hane içlerinde gösterecekleri özveri diyelim, alttan alma diyelim, ekstra çabaları diyelim, hane içini rahatlatıp daha mutlu, daha huzurlu bir ortam sağlanmasına sebep olacak diye düşünüyorum. Ve ikili ilişkilerini, kırgınlıklarını bir kenara bırakıp daha düzeltici, daha toplayıcı taraf olmaları gerektiği kanaatindeyim.
Terazi burcu ile alakalı Ekim ayındaki öngörülerim bunlar. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun ve her şey Allah'ın izniyle, onun güzel esmalarının her birinin desteğiyle gönlünüzce olsun. Her işinizde, her düşüncenizde ve her yaptıklarınızda ne olursa olsun Rabbim hep aklınızda bulunsun. Her şeyin ondan geldiğini, iyisiyle kötüsüyle, hayrıyla şerriyle ondan geleceğini ve ona döneceğini unutmayalım arkadaşlar. Duamı canlı canlı sizinle paylaşmak isterdim ama videoyu çok uzatacaktır bu. Sizi sıkmak ve yormak da istemiyorum. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. İlerleyen günlerde inşallah görüşmek üzere, görüşmek dileğiyle. Hoşça ve esenle kalın.